I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's
Beyaz eriklerini koparıyorlar. Beyza.
Eskişehir'e vardık. Arkadaşlar, Bisiklet Adam'dan herkese merhabalar. Eskişehir yolculuğumuza başladık. Görüntü tam olarak şöyle. Hemen gösteriyorum. Bugün hava çok sıcak. Yok canım. Evet arkadaşlar, on bir kilometre oldu. dokuzuncu kilometrede yüzde onluk yaklaşık dört beş kilometre bir e, tırmanış yapacağız. Şu anda bir nokta yetmiş sekiz kilometresini bitirdik. Eskişehir buradan yaklaşık e, dağ yollarından gideceğiz. Yani yetmiş beş seksen kilometre civarı bir yol. Ekip biraz kalabalık. Bakalım yavaş yavaş gidiyoruz şimdilik. İlerleyen zamanlarda biraz tempo arttırıp devam ederiz. Saat böyle iki üç, iki üç gibi dönmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık bir otuz otuz beş kilometre sonra bir mola vereceğiz. Orada karnımızı doyuracağız. Çünkü şu anda herkes biraz aç ama bir kırk kilometre gitmemiz gerekiyor. Yani aç karnına iyi otuz otuz beş kilometre gidilebilir. Şu an hava bayağı iyi. Manzara bayağı iyi. on bir kilometrede yüz otuz metre topladık. Şu anda tırmanışa devam. Çok güzel yerlerden geçeceğiz. Ben yolun bir kısmını biliyorum buradan. Ama daha önce dağ yollarından hiç gitmediğim için sadece belli bir kısma kadar gitmiştim. Oraya kadar bir tur yapmıştım. Şimdi dağ yollarından Eskişehir'e doğru gideceğiz bakalım. Gel devam et. Beyler soldan gideceğiz. Soldan gideceğiz. Bak biz şu an bu tarafa döndük. Ben böyle bir rota çizdim kardeşim. Doğulu Çatlı, Sabuncu Pınar,
Kızılinler var mı en son?
Uluçayır, Kızılınler.
Tamam o zaman.
Erik severiz.
Beyaz eriklerini koparıyorlar. Beyza.
Hayda. Sola. Şşt, nereye gidiyorsun oğlum?
Tam yirmi yedi kilometre oldu. Böyle güle eğlene devam ediyoruz. Çok güzel bir yolculuk geçiyor. Hiç sıkıntı yok, inşallah da olmaz. Tabii yavaş ilerliyoruz ister istemez. bir saat kırk kırk altı dakikadır yoldayız. Şu manzaraya baksanıza. Yani muazzam, muhteşem. Yani insanın durup öylece bakası geliyor. Şu taraflar arkadaşlar, burada mağaralar falan bayağı var. Daha önce gelmiştik buralara. Selamünaleyküm. Yolcular yavaş. <laughs> Abicim bug'ını bulmuşum, söylemiyorum. Bir de taş yoldan götürüyorum böyle. Tamam, sağ ol. Çok sürmez. Köyün içi böyledir ya. Düşünsene Eskişehir'e kadar böyle.
Zaten bakışları değişik ya. Sıkıntı var onun.
Hasta mı?
Bak şunu atsan yerde ha. Ha bu yer.
Hadi gidelim. Hah, bitti taş yol. Taş yol finito. Arkadaşlar otuz kilometre oldu. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yollar biraz gravelimsi yani. Bizim yol bisikletleri pek ivmelenemiyor burada. Ama gidiyor, bir şekilde gideceğiz. Köyün içi komple taştan, taş yoldu yani. Orada bayağı bir sıkıntı çektik. Şu anda devam. Her şey çok güzel. Arkadaşlar altı kilometredir böyle toprak yoldan gidiyoruz. Gravel yolundan. Yani şurada bir gravel iyi giderdi. Arkadaşlar sonunda taş toprak yoldan çıkabildik. Tam on üç kilometre sürdü o yol. Bu yol da biraz dokunuyor ama tabii diğerine göre daha iyi tabii. Yani bu şekilde olursa iyi diyebiliriz. Umarım ileride bozmaz tekrar. Çünkü yani gidemiyorsun. Ya şu anda on yedi yani ortalama averaj. Şu anda kırk beş kilometre oldu.
Eğim yüzdesi ara ara yani birden böyle yüzde altı yüzde yedilere çıkıyor. <laughs> Böyle duvara, duvarı tırmanıyormuşsun gibi yol hissettiriyor kendini yani. Evet arkadaşlar, Akkaya'dayız. Çok güzel yerler ya.
Çevre yoldan gitseydik bu kadar zevk almazdık.
O paso asfalt ya.
Araç sesleri, tır sesleri.
Aynen öyle. Kaç kilometre sonra ilk defa otobüs gördük az önce.
Evet.
<clears throat> Senin bu lastikler tam bu yol oldu.
Abi çok iyi oldu ya.
Vallahi çok iyi oldu. Burası nere? Gökçek Isık. Ya da Gökçek Isık. Bir şey oldu. Ne oldu? Umarım teker patlamamıştır. Vallahi patladı herhalde.
Benim var ya, hep Eskişehir'de tekerim patlıyor. En son iki sene önce yine Eskişehir'de patladı. Ben şu taraflara gittim. Çıraklık eğitimde Enes bugün sınavda arkadaşlar.
Bakalım kaç dakikada değiştirecek.
Hayır, temiz iş yap, zaman önemli değil.
Dış lastiği iyice kontrol et.
Temiz iş yap, paranın önemi yok Enes.
Gerek yok. Parası neyse veririz.
Yama var mıymış? Dedim ki yama varsa yenile dedim.
<laughs> Ne bakıyoruz oğlum? <laughs> Yer misiniz? Yer misiniz?
<laughs> Yok abi.
Vallahi. Yer misin?
İşlem kalmadı abi. Sırat değil.
Yer misin? Afiyet olsun.
Bakın arkadaşlar, ben ne kadar paylaşımcı biriyim.
Tavuk mu?
Siz yer misiniz arkadaşlar?
Aa, benim bir de çayım vardı. Arkadaşlar yetmiş kilometre oldu. Eskişehir'e vardık. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama Şöyle şurayı tırman indik, indiğimizde Eskişehir orada olacak. Varmadan önce muhteşem manzaralara tabi geldik. Devam ediyoruz bakalım. Eskişehir'e vardık. Arkadaşlar dönüş başladı. doksan iki kilometre oldu. doksan iki kilometre sonrası geri dönüşü yapacağız. Geçmiş olsun beyler.
Vallahi teşekkür ederiz, sağ olasın.
Eyvallah.
Çok iyi toparladın.
Evet.
Evet.
Gördün mü?
Gördük bak şuradaydık. Aa dedik gidiyor adam.
Aynen vallahi güzel toparladım.
Vallahi geçmiş olsun.
Frene basmadım işte orada. Frene bassaydım.
Motor freniyle durdun yoksa?
Aynen sıkıntı. Frene dokunmadım abi.
Çok iyi. Vallahi Allah korudu.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkürler.
İyi.
Aleykümselam.
Var mı yapılacak bir şey bizlik?
Yok sağ olun.
Vallahi eyvallah. Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun.
<laughs> Arkadaşlar kaza tam önümüzde oldu. Allah'tan arka teker. Bir de motor freni yapmış. Eleman tecrübeli herhalde. Motor freni yapınca he, savurmadı arabayı yani. Biz uzaktan gözlemlediğimiz kadarıyla çok iyi durdu gerçekten. Yani şükretsinler hallerine. Takla falan atabilirlerdi o arabayla yani. Bastır bastır! Evet arkadaşlar. Tam tamına yüz yirmi iki kilometre oldu. Şu anda Kütahya sapağından döneceğiz biraz sonra. Ee, yaklaşık otuz beş otuz yedi kilometre civarı bir yol kalıyor ondan sonra. Ee, bitti sayılır yani. Dönüşü asfalt yoldan yaptık. Yani farklı yerden olsun diye. Gezdik, eğlendik. Gayet güzeldi. Zaten güneşi batıracağız muhtemelen. Her şey iyi gidiyor.
Evet, evet arkadaşlar. Musmutlu bir günün daha sonuna geldik.
Gerçekten,
Gerçekten çok zevk aldığım bir e, tur oldu.
Ekip,
Ekip arkadaşlarımın ayağına sağlık. Toplamda yüz altmış beş kilometre civarı bir yol yaptık. Eve gidene kadar kaç olur bilmiyorum. Ama vlogu burada bitiriyorum. Çünkü şarjım bitmek üzere. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne oldu?